Merhaba hanımlar, Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size çok güzel bir modelin yapım aşamasıyla geldim. Bir önceki videomda size sık köprü nasıl yapıldığını göstermiştim. Arasına da böyle bir modelin güzel gideceğini düşündüm ve bu modeli yaptım. Çok güzel gösterişli bir model göstereyim. Bu şekilde hemen yapım aşamasına geçeyim, göstereyim sizlere. Ara mesafesini ayarladım. Hemen burada 4 tane zürafa yapayım. Küçük bir dağ yapıyorum burada. Dördüncüsünü de yaptım. Ben 2 olana kadar yapıp geleyim. Videomun çok uzun olmasını istemiyorum. İpliğimi buraya atıyorum. 2 olana kadar yapıp geleyim. Evet, 2 zürafa kaldı. İpliğimi buraya atıp iğnemi küçük bir halka yapıyorum. Buraya batırıp yaprağın nasıl yapıldığını göstereyim sizlere. Hemen onun yanındaki boşluğa batırıyorum. Yaptığım şuradaki halkanın içine batırıyorum. İlk yaptığım zürafaya batırıyorum. 5 olana kadar çoğaltıyorum arkadaşlar. Aynı yere tekrar batırdım. Onun yanındakine aynı yere tekrar batırıyorum.
İlk yaptığım zürafaya batırıp 5 olana kadar çoğaltıp geleyim. 5'e kadar çoğalttım yaprağımı. İğnemi ilk yaptığım zürafaya batırıp aynı yere tekrar batırıp filiz yapıyorum. Hemen onun yanındakine batırıyorum. Buraya da batırıp son zürafaya batırıyorum. Aynı yere batırıp bir filiz daha yapıyorum. Bir olana kadar azaltıyorum bu sefer de. Buradaki zürafaya batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp bir filiz daha yapayım. Ben bir olana kadar yapıp tekrar geleyim. 1'e kadar yaptım. Son yaptığım zürafanın içine tekrar iğnemi batırıp bir filiz daha yapıyorum. Tekrar aynı yere batırıyorum. Yaprağım bitti. Evet. <clears throat> Ben iğnemi buraya batırıp hemen iki tane zürafa yapıyorum halkanın içinde.
Aynı yere tekrar batırıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Buraya tekrar batırıp 6 olana kadar çoğaltıyorum. Aynı yere tekrar batırıyorum. Onun yanındaki zürafaya batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp şuradaki zürafaya batırıp 6 olana kadar çoğaltıp 6 olana kadar çoğaltıp geleyim. Burayı da göstermek istiyorum sizlere. Kalpli modelimin birbirine yapıştırmasının nasıl olacağını şu ipliğimin şöyle tutup iğnemi zürafaya batırıp iyice bir sıkı çekip iğnemi, ipliğimi aynı yere tekrar iğnemi batırıp çoğaltmaya devam ediyorum. 6'ya kadar çoğalttım. İğnemi son zürafaya batırıp tekrar aynı yere batırıyorum.
Buraya da batırdım. İğnemi son zürafaya batırıyorum. Bir olana kadar azaltıyorum. Bu sırada da zürafaya batırıyorum. Son zürafaya batırıp aşağıya iniyorum. Bunun aynısından tekrar burada da yapıyorum. İlk sırasını göstereyim. İkincisine de batırıyorum. Aynısından yapıyorum arkadaşlar. Buraya ipliğimi, iğnemi batırıyorum. Aynı yere tekrar batırıp 3 tane filiz yapıyorum. Bir tane daha aynı yere filiz yapıyorum.
Aynı filizlerden buraya da şuraya da şuraya da yapıp geleyim. Filizleri yaptım, bitirdim. Böyle ipliğimi atıyorum üstüne. Buradaki boşluğun içine batırıyorum. Tekrar aynı şekilde atıyorum üstüne. Boşluğa batırıyorum. Buraya da aynı şekilde iki sefer iplik doluyorum. Bu sefer de şuraya iki sefer iplik doluyorum. Aynı şekilde tekrar ipliği üstüne atıp gördüğünüz gibi bu şekilde son aşaması tohumuna geçtim. Tohumunu da size göstermek istiyorum. İğneme 32 defa doluyorum ipliği. 18 30, 31, 32. 32 tane doladım. İğnemi döndürüyorum. İpliğimi bu şekilde iğnenin üstüne atıp yaptım tohumu. Buradaki boşluğun içine iğnemi batırıyorum. Hemen buradan iğnemi çıkartıyorum. Tohumun içine batırıp boşluğun içine batırıyorum.
Yaprağın yanından alıp tohumun içine batırıp buradaki boşluğa batırıp tohumun içine batırıyorum. İğnemi buradan çıkartıp tekrar tohumun içine batırıyorum. Gördüğünüz gibi bitti modelim bu şekilde. Evet, modelimin yapım aşamalarını bitirdim. Tekrar sizlere göstereyim bu şekilde. Çok güzel gösterişli bir model. Mavinin rengini de göstereyim. Bir sonraki videomda buluşmak umuduyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.